Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Diyarbakır'dan devam ediyor ve şu anda güzellik sektöründe hizmetlerini sunmakta olan Nalan Hanım'la birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk.
Nalan Hanım, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Nalan Tanrıverdi. Kendi markamı bir buçuk yıl öncesine kadar, emm, Diyarbakır halkına hizmet vermek için kurdum. Eee, Permanent Makeup Studio olarak açtım ben burayı. Aynı zamanda birçok uygulama işlemlerimiz var. Burada lazer epilasyon, cilt bakımı, eee, kalıcı makyaj, tüm işlemlerimizi biz salonumuzda gerçekleştiriyoruz.
Yani aslında bakıldığı zaman hizmet olarak birçok farklı hizmetiniz bulunmakta efendim. Bu anlamda ben özellikle lazer epilasyon hizmetinizi merak ediyorum. Çünkü son zamanlarda sizler de biliyorsunuz çok farklı şekillerde, e, sunabiliyorlar bu hizmeti. Sizin sunma şekliniz nasıl?
Tabii, lazer epilasyonda son sistem cihazlarla çalışıyoruz. Çift cihazımız var ve çift cihazımızın çift başlığı var aynı zamanda. Kişinin ten rengine ve kıl tipine göre ayarlama yapılır. Daha sonra uygulamalar başlatılır. O konuda gönül rahatlığıyla önce ücretsiz deneme atışına, e, bekliyoruz gelmeden önce danışanlarımızı. Daha sonra uygulamamızı başlatıyoruz. Kişi bundan memnun kalırsa daha sonradan seanslarımızı oluşturuyoruz bizler.
Peki kaç seans sürüyor ve bitme garantisi veriyor musunuz?
yüzde yüz bitme garantisini vermiyorum. Verenler de doğruyu söylemiyor zaten. Aşağı yukarı yüzde seksenlerde bitiş veriyoruz. Çünkü, e, gerçekten kıl kökünü en kökünden patlatma özelliğine sahip cihazlarımız. sekiz seansta da yüzde seksenler ve doksanlarda da bitiş gösterdiğini söyleyebiliriz.
Peki efendim, kalıcı makyaj da yapıyorsunuz. Bu anlamda kalıcı makyaj ne kadar kullanılıyor?
Kalıcı makyajda microblading işlemlerini gerçekleştiriyoruz burada. beş D, üç D kıl tekniği, e, aynı zamanda kumlama, pudralama, tüm işlemlerimizi biz salonumuzda gerçekleştiriyoruz. Kişinin, e, ten yapısıyla alakalı yağlı ciltse evet sekiz dokuz ayda ama kuru ciltlerde bir buçuk ila iki yıl, e, kullanabiliyor gelen danışanlarımız yapılan işlemi.
Peki efendim, kullandığınız malzemelerin bu noktada kalitesi nasıl?
Tabii ki de biz zaten uygulamaya başlamadan önce tüm malzemelerimizi burada marka vermek istemiyoruz ama sürekli etiketliyoruz. Gelen danışanlarımıza bunları paylaşıyoruz. Daha sonra uygulamamızı başlatıyoruz. Kesinlikle garantili ürünlerdir. Asla pigment kaybına, renk değişikliğine uğramayan ürünlerdir. Gönül rahatlığıyla tercih edebilirler.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizlerin farkı nedir?
Şöyle ki, e, aslında memnuniyet çok önemli. Mesela buradan gittikten sonra bana bir kişi gider ama dört beş, e, danışan olarak geri geliyorlar. Uzun yılların vermiş olduğu tecrübe, aynı zamanda kullanılan ürünler ve cihazlarımız bu konuda çok çok önemli ve müşterilerimizin memnuniyeti bizim için çok önemli.
Ki bunun yanında zaten profesyonel bir kadro ile hizmet vermektesiniz. Bu yüzden de güler yüzlü hizmetiniz sayesinde müşterileriniz buradan gönül rahatlığıyla hizmet alabilirler diyoruz efendim. Ee, peki şu noktaya değinmek istiyorum. Sizin sektörünüzde güvenilirlik çok önemli. Siz bu güveni nasıl sağladınız?
Evet, dediğiniz gibi güvenilirlik çok önemli. Biz de bu doğrultuda kullanmış olduğumuz ürünler, e, yapmış olduğumuz işlemleri sosyal medya hesabımızdan aktif olarak paylaşıyoruz. Bu doğrultuda da zaten, e, gelmeden önce insanlar bizi araştırıyorlar, bakıyorlar. Daha sonra buraya gönül rahatlığıyla gelip işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşabilirler ve bu söylediğiniz hizmetleri aynı zamanda görebilirler?
Evet, bizlere sosyal medya hesabımız Make Up Nalan Tanrıverdi hesabından ulaşabilirler. Buradan detaylı bilgileri alabilirler. E, hatta bizi iyice araştırıp daha sonra merkezimize gelip bir kahvemizi içip daha sonra gönül rahatlığıyla işlemlerini gerçekleştirebilirler.
Bizlere vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Öncelikle Star T V ekibine biz teşekkür ederiz. Tüm müşterilerimizi de, e, merkezimize bekleriz efendim.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Diyarbakır'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.